Kayıtlara girsin. Şimdi Blair diye bir adam İngiltere'de, Blair diye bir adam, şimdi hep onu örnek verdikleri için. Tahakkül bile kalkmış onu veriyor. Ya bu kadar gerizekalı örnekler verilir mi ya? Diyor ki orada işte İngiltere bu işi çözdü diyor. Ya İngiltere'de çözülen bir şey yok. İngiltere bir deliliğin içine düştü. Nasıl geri adım atacağını da bilmiyor. Devolution diye bir şey var. D, E, V, O, L, U, T, U, N. Bununla birlikte İskoçya'ya, Galler'e bir parlamento, daha yerel bir şey. Kuzey İrlanda'ya da daha yerel bir şey. O öbür İrlanda'dan bağımsız. Şimdi İrlanda dediğin yer, Kuzey İrlanda dediğin yerle mezhep ilişkisi var. Çok ciddi bir mezhep savaşı var. Bunlar Katolik, Protestan bu savaşın önüne alamıyorlar.
Evet, yüzlerce yıllık.
Demek ki bir ayrılık var yani. İrlanda dediğin şey, Galler dediğin yerinde 1000 yıl öncesinden bağımsızlık savaşı var. Hele İskoçlar 700 yıl savaşmışlar. 500 yıl.
Evet.
O bataklıklarda, o kilt dedikleri eteğe giymeleri sebebi bataklıkta gidiyorlar. Pantol yapışıyor. O yüzden yıkanabilen çabuk bir şey lazım. Hani ayaklarını hemen yıkasınlar diye. Hastalık yapıyor. 700 yılsa 500 yıl sürmüş savaşları var. 1000 yılında, 1300 yılında, 1500'de ayrı bir dili var. Hepsinin ayrı bir dili var. Çok farklı şeyler, kültürler. Şimdi bunlar İngiltere'de bir elinde katkısıyla ya biz parlamento hakkını verelim. Bunlara yerel parlamentolar. Yerel parlamento hakkını verdi. Fakat hepsinin genel şeysi İngiltere Kraliçesi.
Evet, prensleri var. Galler prensi dedi.
Hepsinin İngiltere Kraliçesi. Ayrıca bunlara yürütme verilir. Yasama yetkisi verilmez. Yasama yetkileri belediye gibi bir şey verilir yani. Yasama. Savunma. Dünyadaki bütün özerk yapılanmalarda savunma merkezi devletindir. Savunma. Vergi merkezi devletindir. Ya bu tartışılmaz şeylerdir. Yani burada verilen, parlamento diye verilen şeyler, yerel şeyler, belediye ve biraz daha siyasi şeydir. Şimdi burada Türkiye'de tarih boyu şimdi Kürtler diye bir şey konuşuyoruz. Lazlar diye, Lazistan yani Kürdistan bölge. Şimdi Osmanlı'da milletler vardı. Ermeniler, işte Rumlar. Bütün bunlar milletler yasası vardı. Kendi aile hukuklarını görüyordu. Kendi kiliseleri vardı. Kendi bilmem neleri vardı. Kürtlerin böyle bir şey yoktu. Bir kere özel bir hak verilebilmesi için bir azınlık statüsü olacak. Yani azınlık statüsü diye bir şey yok. Tarih boyu Kürtler bizlerle ortak savaşlara girmiş. Bizimle birlikte bize karşı cephe açmamış. Bizimle aynı cephede bulunmuş. Zaten bir özellik masasına oturabilmek için bir cephen olması lazım. Bir cephen ya, tarihte bir gün diyeceksin ki işte falan Çaldıran Savaşı'nda biz cephe olduk Türklere karşı. Böyle bir şey yok. İskoçların var, İrlandalıların var, Gallerin var. Bizim böyle bir şey yok. Yani mezhep olarak ayrı değiliz. Aynı camiye gidiyoruz.
Bir dil konuşuluyor. Bizim bir ana dilimiz var diyor. İstedikleri kadar tabii ki okullar olsun, açılsın, konuşulsun. Ama bu dili 5 asır Selçuklu'yla, yani bugün Türkiye Cumhuriyeti Selçuklu ve Osmanlı'nın devamıdır. Cumhurbaşkanlığının forsundadır. Okullarda da bu okutulur. Bizim atamız dedemiz de okutulur Alparslan. Değil mi Melikşahlar? Şimdi bütün Süleyman Şahlar. Şimdi bunlarla 5 asır Kürtler ortak devlet kurmuş. Ortak devlet kurmuş. Ortak. Ve 5 asır bu dil kullanılmış. Çünkü bu dilin Farsça ile bir sorunu yok. %80'i Farsça. Diyarbakır Yeni Camii'ne git, Kürtçe tek bir isim yok. Hepsi bu Farsça isimlerden oluşuyor. Yani ayrı bir şeyi yok. Ayrı bir cephesi yok. Ayrı bir kıta oluşturmamış. Ayrı bir yapı oluşturmamış. Bize karşı bir gerilla, o 1980'e kadar etnik bir savaşları yok. Etnik. Ya yok işte, etnik bir savaş yok. 1980'e kadar PKK sol, işte Maoist kökenli bir şey, o bir hareket başlatıyor. Önce sol olarak tutmayınca bunu etnik bir şeye doğru <laughs> döndürüyor.
Evet.
Kürtler şeye doğru döndürüyor. Şimdi bunu
Sonra uluslararası istihbarat örgütlerinin kontrolüne giriyor.
istihbarat örgütlerinin kontrolüne giriyor. Yunanlarla, Ruslarla, özellikle Amerikalılarla, Fransızlarla arkalarını alıp burada bir gerilla hareketi başlatıyorlar. Şimdi bunun örnekleri dünyada mesela en çok da Bask örneğini veriyorlar. Kardeşim Bask dediğin yer Avrupa'dan farklı bir yer. Tarihin öncesinden beri buradan gitmiş Çerkezlerin olduğu da söyleniyor işte. Şimdi bu Bask'ın İspanya ile hiçbir alakası dil olarak, kültür olarak başından beri, yani 1000 yıl önce de bu adamlar biz sizden değiliz diyor. 500 yıl önce de diyor. Biz ayrıyız diyor. Yememiz, içmemiz, <laughs> dilimiz, kitabımız ayrı diyor. Böyle bir şey var. Şimdi biz böyle bir şey mi? Biz ayrı oluyoruz. Durmaksızın karışma içindeyiz. Aynı camideyiz. Böyle bir ayrı bir kültür kavramı hiç mi geliştirmedik? Koyunumuz da ayrı, yemeğimiz de ayrı, gelinimiz de aynı. Şimdi böyle bir şey yok. Orada Katalon diye bir şey var. İspanya'nın iç yapısından gelen federatif bir yapılanma var. Franco darmadağın etmiş. Orada başka bir şey var. Şimdi bu örnekler yalan örnekler. Yani İRA'da yalan bir örnek, ETO'da yalan bir örnek.
Evet.
Bunlar hep yalan ve yanlış örnekler. Şimdi <clears throat> ondan sonra bir özellik, bir de bir federasyon diye bir şey diyorlar. Ya özellikle federasyon bunlar da tam ayrımı yapılmış değildir. Yani bugün siyaset biliminde halk, millet, ulus kavramları net olarak anlatılmış değildir, ayrımlaşmış değildir. Bu federasyon ve özellikle tam anlatılmış değildir. Ama örneklerden hareketle anlatılır. Mesela Hindistan'da İngiliz yönetimi vardı. Orada yerli halklar vardı. 39-40 tane dil kullanıyordu. İngilizler bunları bir rakamları bir arada tutacak şu bölge.
Evet.
İngiltere'den bağımsızlığı alınca orada hiç değilse hazır bir harita ortaya çıktı. Yani İngilizlerin bir de iyi tarafına bakalım. Belki de İngiliz işgali olmasaydı orada daha çok bölünmeler olabilirdi. Ama hani daha bir hakimiyet oldu. Bağımsızlık tabii arkasına aldı bu yerli halkları. Orada 39 tane ayrı dil, ana dil diyorlar. Daha fazla dil var da işte o eyaletler Hindistan Kongre Partisi'ne bağlı.
Sovyetleri biliyorsunuz. Sovyetler önce dağıldı, sonra yeniden birleşti.
Yeniden birleşti.
Her ülkenin de kendine dair birleşmesi oluyor. Biri vergiyle de, biri daha bağımsız, biri savunmayla da biraz daha özel anlaşmalar var her biri. Amerika'nın kuruluşundan beri var zaten. Hani bağımsız devleti kurulmuş, sonra birleşmiş falan diye. Şimdi özel, federal, bunlar da 21 yaşında çocuklara tartıştırıyorsun bunları. Bunlar yanlıştır, yalandır. Şimdi sen bir kere dünyada olmayacak bir iş yapıyorsun. Nedir olmayacak bir iş? Bir ırk, bir şeyi, etnik bir tartışmayı kabul ediyorsun. Bunu bir gerilla savaşı olarak kabul edeceksin. Bak gerillayla oturulur, konuşulur, uzlaşılır. Bu ayrı. Bak gerillayla bak, tekrar ediyorum.
Ama
Bir terör örgütüyle, bir kendine gerilla diyen işte, Kamboçya'da vardır, Kolombiya'da vardır. Bir gerilla örgütüyle oturup konuşsa bunu anlarım. Ama Başbakanın ağzından, Beşir Atalay'ın ağzından anlıyoruz ki daha önce yaptıkları konuşmalarda bir Türk-Kürt lafı geziyor. Şimdi bunu böyle alamazsın. Aldığın zaman infilak etmektir, cehalettir. Ya hainsin ya cahilsin. Böyle bir şey kabul edemezsin sen. Evet. Şimdi sen orada özellik ne vereceksin? Şimdi en çok söylenen yerel parlamenterin güçlenmesi. Bunu söyle o zaman, biz de anlayalım. Ama Türkiye halkı diğer bütün özellik biçimlerinde şunu bilsin ki bütün dünyadaki özelliklerde vergiyi mesela İspanya vergiyi alır, %20'sini falan verir. Ama hiç kimse savunmadan taviz vermez. Ya vermedi, örneği yok. Ne İngiltere ne öbürü ne öbürü. Örneğin şimdi sen jandarmayı kaldıracağını söylüyorsun. İşte benim orada kuşkulanmaya başlıyorum. Ya ne demek jandarma yok? Ya ülke savunmasını birisi yapacak. Ya bu savunmayı sen başkasına mı vereceksin yoksa? Ya da burayı laylaştıracaksın, yani daha hafifleteceksin de orada APO'nun öz güçleri dediği güçler mi devreye girecek? Nedir yani? Burada işte karışıklık var. İnsanı rahatsız eden bir şey var.
nitekim dünya hukukunda da böyle bir şey var. Mesela